Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Sen Çal Kapımı dizisinin Eda ve Serkan'ın hayal edilen çok güzel bir görüntüsünü sizler için paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, herkes bunu hayal ediyor. Herkes Hanker çiftinin gelecek hayatında evli, mutlu, çocuklu olmasını çok istiyorlar. Onları birbirine çok yakıştırıyorlar. Gerçekten de öyle. Hanker çifti birbirine çok yakışıyor. Onların muhteşem görüntüleri göz kamaştırıcı ve göz okşayıcı. Hande Erçel ve Kerem Bürsin birbirine çok yakıştırıldı ve onların oldukça muhteşem görüntüleri yine gözlerimizi kamaştırmakta. Hande Erçel ve Kerem Bürsin Sen Çal Kapımı dizisiyle yine reytinglerde birinci yere kadar yükselmeyi başarmış oldu. Onların birbirine bu kadar çok yakışması hem karakter bakımından hem oyunculuk bakımından birbirlerini anlaması herkes tarafından çok sevilmiş oldu.